İstanbul'a gittim. Orada yapamadım, duramadım. Canım çalışmak istedi. Geldim, inek aldım, tavuk aldım. Bağ, bahçe, çalışmak istedi canım, duramıyorum. Uğraşıyor işte, fasulyeydi, nohududu, bekmezidi. Bunları yapıyor. Organiktir. Hiç ilacı milacı yoktur bunların. Hiç ilaç atmam ben. Satıyorum, götürüyorum, adama yardımcı oluyorum. İstanbul'a savuyorum, en çok çocuğa savuyorum. Çocuk orada, o satıyor. Orada yardımcı oluyor orada. Çok ilgi var. Yetiştiremiyorum. Her şeyi baş gelemiyorum. Yani çok istiyorlar. Anca yetiştiriyorum. Peynir basıyorum, hemen istiyorlar, savuyorum. Her şeyi istiyorlar. Bekmez dedi, nohududu. Çok telefon geliyor bana. Baş gelemiyorum. İstanbul'da otuz sene durdum, duramadım. Ama buraya geldim, çok memnunum. İstanbul'da hiç de durmasınlar. Gelsinler buraya, çalışsınlar. Hem hastalık da olmuyor burada. Hiç dizlerimin ağrısı gitti, her şey gitti. Bekmezidi, nohududu, fasulyesiydi, her şeyi yapıyorum. Organik peynirimi yapıyorum. Herkes gelsin, hiç durmasınlar. Biber yapıyorum, turşu yapıyorum, yufa yapıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Ben e, seksen yedi yılında gittim İstanbul'a. Çok çalıştık. Hep mahalleci, şeyci, seyyar satıcı, zepseci derken bayağı bir sıkıntılı hayat geçti. Şimdi ondan sonra da otuz yedi sene sonra köye döndük. Köyden ince kendimiz imkanlarımızla ektik, dikiyor, bağımıza bakıyor, bekmezimizi kaynatıyor, bulgurumuzu yapıyor, fasulye, nohut derken hanım da bize destek, o da peynirini, sütünü şey diyor, biz getiriyor beraber, yapıyor. Konuya komşu isteyenler orada istek çok. Ben yetiştiremiyor yani. Daha ona cevap veremiyor. He, o kadar kargoyla kamyon araba tutuyorum, gönderiyorum derken onu oraya ulaştırıyorum. Arkasından ben kendim gidiyorum. Kendim orada satıyorum millete. Temizliyorum elimle hususi. Ondan sonra ilgi çekiyorlar. Elden yaptığın her şeyi organik, hiç bir şeysiz, katkısız, bekmez olsun, turşu olsun, salça olsun, peynir olsun, hiçbir şeysi yok. Onun için hanımla beraber biz burada
Bu aslanla da ikimiz yapıyor. Uğraşıyor işte.
derken bak o, o olacak.
Bazı dönüş yok, bazı çekiş yok, bazı da işte uğraşıyor bununla.
O hayatın o şeyleri. <laughs> altmış üç yaşındayım. Da altmış yaşında. Derken iyi böyle Allah'a şükür imkanlar şartıyla gidiyor. Bunları kendimiz ektik, yetiştirdik. Bu bağda üzümlerimiz kendi üzümümüz. Bu bekmez bundan fazlasına böyle kaynattım üzüm. Bekmez yaptık. O alıcı da yayladan, dağda, tarlalardan topladık. Nohudumuzu da aynı kendimiz yolduk, ektik, diktik. Allah'a şükür bunları hiçbir katkısız, ilaçsız eşe, dosta, ahbaba isteyenlere gönderiyor. İkram ediyor, yediriyor, satıyor. Kendi kendimize
Her şey hazır.
Faydalanmak için uğraşıyoruz.
Üzümü bağdan kesiyor, getiriyor. Böylece bunlara koyuyor. Böyle yatırırız ezilmesin diye. Üstüne de siterik, çekerik. Bu da organik yoğurt yolarız, getiririz, kaldırırız. Böyle arkadaşlara salarız. Bu da güzellik, nazar değmesinler diye bunu ben buraya korum. Gelen giden görsün, beni nazar değmesin diye. Bunu koyuyorum buraya da nazar değmesinler. Yoğurdu.